Seslendirme sanatçısı Sungun Babacan son yolculuğuna uğurlandı. Tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybeden seslendirme sanatçısı Sungun Babacan, Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde düzenlenen cenaze töreninin ardından toprağa verildi. Törene, Derya Baykal ve Yekta Kopan'ın da aralarında olduğu sanatçı dostları katıldı. Tom Hanks, John Travolta, Brad Pitt, Tom Cruise ve Mel Gibson gibi pek çok yıldıza sesiyle hayat veren ve kronik obstrüktif akciğer hastalığı, K O A H, olduğu öğrenilen Sungun Babacan, bir süredir tedavi gördüğü hastanede dün yaşamını yitirdi. Büyük Usta, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana N T V ekranlarında da birçok program ve belgeseli sesiyle ölümsüzleştirdi. Balıkesir'in Burhaniye ilçesinde defnedilmek istediği öğrenilen Babacan'ın cenazesi ilçeye getirildi. Bugün öğle namazının ardından Burhaniye Oryan Camii'nde düzenlenen cenaze namazının ardından Babacan, Geriş Mezarlığı'na defnedildi. Babacan'ın cenaze törenine Derya Baykal, Yekta Kopan yanı sıra sanatçı dostları ve ailesi katıldı. Cenaze törenine katılan yazar ve seslendirme sanatçısı Yekta Kopan, Sungun Babacan benim ustamdı, hocamdı, yönetmenimdi, ağabeyimdi. Çok şey öğretti bana. Sungur Babacan Türkiye'de seslendirme mesleğinin bir sanat haline gelmesini sağlayan isimlerden biriydi. Çok erken bir kayıp. Arkasında çok sayıda dost, öğrenci ve çok sayıda değerli iş bıraktı. Bundan sonra onlarla avunacağız. Ne mutlu ki dostları var, ne mutlu ki onu sesiyle tanıyanlar var, dedi. Babacan ile çok eski arkadaş olduklarını ve birçok projede beraber çalıştıklarını söyleyen oyuncu Derya Baykal ise, hepimizin başı sağ olsun. Sungun benim Ankara Radyosu, Çocuk Saati, programından çok küçük yaşlardan arkadaşım, dostum, sevdiğim bir kardeşimdi. Gerçekten dün çok üzüldüm. Hem Semih Sergen hocamızı kaybettik, hem Sungun'u. İki büyük değer. Tüm Türkiye'nin, tüm sanat camiasının başı sağ olsun, ifadelerini kullandı. Çok üzgün olduğunu belirten Sungun Babacan'ın kızı Sıla Hilal ise, herkese çok teşekkür ederim. Babamla ilgili çok sevgi dolu mesaj ve yazı okudum. Babam filmleriyle kalacak. Kendisi güzel anılar bırakmış. Onu özleyeceğiz. Benim babam, seslendirmeye T R T Radyosu'nda, Çocuk Saati'nde on yaşında başladı. İşini her zaman çok severek yaptı. Yani işkolikti. Bir yandan da çok severek yaptığı için hep heyecanla yaptı. Kendisinin çok anısı var ve işiyle her zaman gurur duydu, diye konuştu.
beş Ekim bin dokuz yüz elli sekiz Ankara doğumlu olan Sungun Babacan, Hacettepe Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirdi. Tiyatro kökenli olmayan seslendirme oyuncusu Babacan, meslek yaşamına T R T'de seslendirme yaparak başladı. bin dokuz yüz seksenli yılların ortalarında T R T'de Cumartesiden Cumartesiye adlı programın sunuculuğunu yapan Babacan, birçok sinema filmi ve dizide ünlü oyuncuların seslendirmesini yaptı. Sungun Babacan, uzun yıllar çeviri ve seslendirme yönetmenliği ile de mesleki kariyerine devam etti. İki büyük kuruluşun kurumsal sesi olmasının yanı sıra televizyon filmleri ve çoğunlukla reklam seslendirmelerinde de görev alan Babacan, Riot Games'in yayıncılığını ve yapımcılığını üstlendiği League of Legends adlı oyunda, Lucian isimli şampiyonu seslendirdi. Evim Şahane ve Güle Güle Oturun programında dış ses olarak seslendirme yapan Babacan, Başkent İletişim Bilimleri Akademisi'nde dublaj eğitimi verdi. Türkiye'de önemli izleyici kitlelerine ulaşan filmlerde seslendirme yapan Sungun Babacan'ın görev aldığı bazı seslendirme çalışmaları, Christian Bale, Batman Begins, Christopher Reeve, Superman, Tom Hanks, Forrest Gump, Tom Cruise, Mission Impossible ve John Travolta, Pulp Fiction olarak kayıtlara geçti.